Azize'nin Lezzet Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün ben tencerede ızgara tadında yaprak ciğer nasıl yapılıyor onun tarifini paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli ve kolay, pratik bir yemek olacak. Yapmanızı tavsiye ederim. Sizi hiç bekletmeden şimdi hemen malzemelere bir göz atalım. Malzemelerimize göz atalım. Baharatlarımız bulunuyor. Karabiber, kekik, kimyon, 2 diş sarımsağımız bulunuyor. Tuzumuz, 1 çay bardağı sıvı yağımız bulunuyor. 500 grama yakın ciğerimiz bulunuyor. Ben kasapta dilimlettirdim böyle yaprak şeklinde. Şimdi ilk önce ben ciğerlerimizi marine edeceğim. Bir yarım saat, bir saat beklettireceğim. Sonra yapmaya başlayacağım. Tencereye ocağa koydum. 2 kaşık sıvı yağ ilave ettim. Ciğerleri içine boşalttım. Ben yarım saatten fazla, bir saate yakın dolapta bekletirdim sosuyla beraber. Sizin eğer vaktiniz varsa akşamdan soslayın. Ertesi gün yapın, çok lezzetli oluyor. İnan ki ızgara tadında oluyor. Eğer şimdi ben kapağını kapatacağım ama tam kapatmayacağım. Yarım kapatacağım. Bu da yemeğimizin püf noktası. Çünkü eğer tam kapatırsam yemeğimiz sulu olacak. Yani haşlanmış şeklinde olacak. Izgara tadı olmayacak. Şimdi yarım kapatacağım ki hani ızgara tadını versin diye. İnan ki çok güzel, pratik ve lezzetli bir yemek oluyor. Hem de hemencik hazırlıyorsunuz. Ben denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben kapağını kapatıp, yarım kapatıp pişene kadar bekleteceğim. Sonra diğer tarafa çevireceğim. Ciğerlerin bir tarafı pişti, ben çevirdim. Diğer tarafı da pişsin diye. Aralarına domates, biber yerleştirdim. Onlarla beraber çok lezzetli oluyor. Tekrar kapağını yarım kapatıp pişmesini bekleyeceğim. Evet, ciğerler pişti. Çok da güzel piştiler. Harika da görünüyorlar. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten ızgara tadında bir yemek oluyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen ve lütfen bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdilik Allah'a emanet olun.